Dostlar merhaba. Emek ve demokrasi mücadelesinde KESK Şubeler Platformu'nda omuz omuza yürüdüğümüz, dayanışma içerisinde olduğumuz değerli Muzaffer abimizi saygıyla selamlıyorum. Onu da Nazım'ın bir şiiriyle uğurlamak istiyorum, istiyoruz. Yaşamaya dair. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede öylesine ki bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey düşünmeden, yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut beyaz gömleğin kocaman gözlüklerinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmedin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en kıymetli şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani o derecede yaşamı ciddiye alacaksın ki yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yaşamak yani ağır bastığından. Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yahut da sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için. Diyelim ki cephedeyiz. Daha orada ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz, yaşımız da elliye yakın, daha da on sekiz sene olsun açılmasına demir kapının, yine de dışarıyla beraber yaşayacağız. İnsanları, hayvanları kavgası ve rüzgarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım hiç ölünmemiş gibi yaşanacak. Ruhu şad olsun, ışıklar içinde uyusun.